Marka ve iletişim üzerine şu anda seminerimizi gerçekleştireceğiz. Marka ve iletişimin şu anda güncel hayatımızda, öğrenciler için de, normal mezunlar için de ne kadar değerli olduğunu bu seminerin içeriğinde fark edeceğiz. Biz bunu aslında içeriğini oluştururken, değerlerini oluştururken sahaya adapte olacak ve sahada çalışabilecek arkadaşları daha yetkin bir pozisyona taşıyıp onların algılayabilecekleri bir düzeye çıkarmasını sağlamaya çalışıyoruz bu seminerlerde. Seminerin amaç ve kapsamı öncelikle farkındalık. Yani ben üniversitede marka ve iletişimin bir logodan ibaret olmadığını, aslında arka planda çok derinlemesine bir meselenin, çok derinlemesine bir akademik bir alanın olduğunu fark etmem gerekiyor. Bu da edinmiş olduğumuz bilgilerden, edinmiş olduğumuz seminerlerden gelecektir. Uzmanlardan gelecektir. Şimdi bu seminerin de asıl amacı bu. Yani sizde bir farkındalık, üniversite öğrencilerinde bir farkındalık oluşturması ve buna zihinlere bir katma değer sağlaması. Amacımız bu. Teşekkür ederim. Kendi değerlerinizi asla küçük görmeyin. Yani bilginizi asla küçük görmeyin. Ya bu nedir demeyin yani. Ama bunu alıp taşıyın.